Make it jump and sweat. Turn up.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Free Fire oynayacağız. Free Fire'e girelim şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar Minecraft videomu izlemediyseniz izleyin arkadaşlar. Bir de Minecraft'ın parası hilesi nasıl yüklendiğini gösterdim arkadaşlar. O videoyu da izleyin mutlaka arkadaşlar. Arkadaşlar bir de yorumlar kısmına şey yazın arkadaşlar. Hangi oyunu çekeyim diye. Ben o oyunu çekerim arkadaşlar. Şimdi yeni arkadaşlar, yeni güncelleme geldi daha yani dün. Dün güncelleme yaptım. Ondan sonra bayağı bir değişti oyun. Takım çarpışması oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bir olay açılsın. Ondan sonra takım çarpışması oynayacağım arkadaşlar şimdi. Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi şuradaki şeyleri ödülleri bir alalım. Tamam aldım arkadaşlar. Şimdi takım çarpışmasına girelim. Bir orada bir savaş yapalım. Ondan sonra eğer bu oyunun da ikinci bölümünü görmesini istiyorsanız 20 beğeni atın arkadaşlar. 20 beğeniden sonra ikinci bölümünü yapacağım. Takım çarpışması. Tamam. Evet arkadaşlar oyun başladı şimdi.
Ele potato. Ya.
Adamlar sesleri de geliyor.
Olha sofilhas mesela não.
İngiliz galiba. Arapmış. Ama arkadaşlar arkamdaymış.
مين؟
Arkadaşımı kurtardım arkadaşlar. Şimdi kendime kit basayım. Bu PUBG'ye çok benziyor arkadaşlar. Neredeyse aynısı sayılır. Biraz farklı ama yani. Grafikleri falan biraz farklı. Şu silah alalım. Çünkü silah almadık. Şu arkadan gelirsek arkadaşlar. Adamları.
Bir tane arkadaşımız bayılmış. Bilmiyorum kaç 3 tane adam öldürmüş üst üste. Arkadaşlar şu Thompson yeni silah gelmiş, onu aldım. Ne diyorum? Şöyle şey yaparsak arkadaşlar. Pro ilk öldürdü. Aa, M60 gelmiş oyuna.
Olmaz varay.
Neden bayılttım? Ben bayılttım tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada beni oyunda aramak istiyorsanız adım Savaşçı şey. Diğer adlarımı da gösteririm sonra. Bayılttık arkadaşlar. İkili öldürdük. Canım çok azaldı. Silahların şarjörlerini dolduralım arkadaşlar. Ondan sonra. Şimdi arkadaşlar AVM alacağım şu şey yerine. Evet arkadaşlar, şeyde yelek de falan aldım. Bu normal böyle havadan atlayıp atlayıp şey yapma değil arkadaşlar. Bu başka bir mod açtım. Onun için böyle. Yoksa havadan yani ölüm maçı falan da var arkadaşlar. Adaya atlıyorsunuz. Bu ada işte. Bu adanın bir parçası normalde. Arkadan gelince şöyle saklanalım arkadaşlar. Geliyor arkadaşlar, geliyor. Alan geliyor. Bir tane arkadaşımız öldü. Arkadaşlar bir tane arkadaşımız daha öldü. Birisi de beni izliyor.
Sesi kapatalım da duymayalım arkadaşlar. Heh. Şimdi arkadaşlar adam orada. Bir tane adam kaldı. Arkadaşlar adam beni görmüş, su çekmiş. Arkadaşlar şuradan. Arkadaşlar adam beni gördü, ben de adamı gördüm. Kazandık arkadaşlar. Aldık bu maçı da. Şimdi şu silahların şarjörünü dolduralım arkadaşlar. Bu silah yeni geldi ya, bu silahı çok seviyorum arkadaşlar. Geçen bazı oyunlarda falan da oynamıştım bu silahla. Güzel silah. Ayrıca grafikler falan çok güzel arkadaşlar. Ben bu oyunu bayağıdır oynuyorum. Yani bir 6-7 ay oldu arkadaşlar. Adım da şurada yazıyor bakın. 3. numara sağ sol üst köşede arkadaşlar. 3. numaralı savaşçı 5324B büyük harfle. Evet arkadaşlar, şurada bir daha gelirsek şuraya alalım. Arkadaşlar adamlar, bizim arkadaşlarımız çok kötü savaşıyordu. Ben gitmeyeceğim çünkü bayılabilirim. Bak bir tane arkadaşım bayıldı. Kazandık arkadaşlar. 4 tane maç kazanırsak oyunu kazanıyorduk. Atalım şunları da. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi klasik maça gireceğim. Havadan atlamalı. Şimdi başlayalım. Takımla girdim arkadaşlar.
Bu klasik maçta yapalım arkadaşlar, sonra bitirelim. İkinci bölümün gelmesini istiyorsanız 20 beğeni alsın arkadaşlar. 20 beğeni. Tekrar ediyorum. Kanalıma like atıp abone olun arkadaşlar. Başka serilerimden gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Hangi oyunu istiyorsanız. Yani şu bir gelseydi. Arkadaşlar bunun PUBG'den bir farkı var. Bir uçakta 50 adam oluyor arkadaşlar. 100 adam ne olmuyor? 50 ya da 60 adam oluyor. Benim karakterim daha yeni aldım. Çok güzel arkadaşlar. Karakter. Arkadaşlar geldik. Arkadaşlar PUBG'de normalde yakıt ve uçağın etrafında bekleme alanı oluyor. Burada farklı bekleme alanı, farklı yer. Ama biz bekleme alanına gelmedik. Yani geçtik oraya. Şimdi arkadaşlar uçak değiştirdim. Şimdi şu haritayı açalım arkadaşlar. Harita neredeymiş? Harita şurada, atlayalım arkadaşlar. Direkt arkamızdaymış harita arkadaşlar. Burada ganimet ödülü arkadaşlar. Bunun içinde silah falan çıkıyor. Silah çıkıyor, yelek çıkıyor arkadaşlar. Yani bu seriden başka gelmesi istiyorsanız 20 beğeni atın arkadaşlar. Yine tekrar ediyorum. Şurada sarı bir şey var ya arkadaşlar, işte o. Şu ağacın arasında görünüyor. Bakın şurada arkadaşlar. Bir de yanımda kedi var benim. O kediyi de yeni aldım. Seviye atlama ödülü verdiler. Bir sandık işareti var. Arkadaşlar. Oo, Kar 98 çıktı. Güzel bir silah, ben beğeniyorum Kar 98. Ama sniper silahı işte. Arkadaşlar adam cebimdeymiş. Arkadaşlar kitim falan da yok. Sniper'ım var bir tek. Şuradan mı kaçsak? Ha arkadaşlar bakın adam orada.
Arkadaşlar adam geliyor, kaçın. Kaçın. Arkadaşlar bayıldık ya. Tüh. Şu adam bizi öldürdü. Geri çıkalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.